Arkadaşlar bugün bir günlüğüne futbolcu olacağım. Kartı okutalım, kapıyı açalım. Şurada kartı koyalım geri. Şimdi hangi takımda olsam ben sarı olacağım. Şöyle değişip geliyorum. Tamam, giydim. Şimdi maça başlayabiliriz. Ben şimdi maça maça gireyim. Şurada bir sürü futbol ödülü var. Burada giysi gibi çoğu şey var. Burada Burada da oyuncuların oyuncuların dolapları var sanırım. Burada banyo ee, şey. Burada da bir tane futbolcunun odası var sanırım. Şimdi biz futbol sahasına çıkalım. Arkadaşlar maç başladı. Gol. Şimdi bir sıfır olarak şimdi tekrar başlıyor. Aldım. Hayır. Gol. bir bir oldu. Bunu atan kazanıyor. Bu turu ben kazanacağım. Sen öyle san. Atamadım, dışarı çıktı. Şimdi at. Bir şey yapmalıyım. Gol.
Futbolda kazandım. Şimdi ben futbolcu oldum ama başka bir şey. Aa, Amerikan futbolu. Başka? Full çimen var. Golf. Golf sahası. Ben ne olduğunu anlamadım. Koşu. Koşu yeri var. Burada. Burası da at yarışı mı? Tekrar futbola döndük. Şimdi futbol maceram bu kadardı. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar video çok kısa olduğu için şimdi ailecek Luna Aqua Park'a geldik. Yanlış söyledim. Bu birinci kat, şurası giriş. Oo, şey var. O zaman biz şunları alalım. Şuradan bir tane push. Gelmiyor tamam. Mayo falan alacak varsa buradan alın. Buradan satılıyormuş. Satılıyormuş. Tam dedik. Neyse biz devam edelim. Burada kıyafet değişme ya da banyo yapma yeri var. Bir de tuvalet. Burada burası da spor yeri. Burada da sauna var. Aa, içeri giren yanıyor. Biraz, ha, biraz fazla sıcak yapmışım. Tamam. Şimdi asıl aquapark ikinci katta daha doğrusu. Biz boşu boşuna birinci kattan başladık.
Burada evcil hayvan yeri var. Yeri. Aa, burada evcil hayvanlar. Burada kaydırak ve şöyle bir yer var. Bir dakika ki. Neyse geri gelelim asansöre. Şimdi ufak bir işim var. Neyse devam edelim. Biz kıyafetleri değişelim bir. Tamam, şimdi hazırız. Şöyle bir şuraya girelim. Tamam, şuradan kayılıyor. Aa, şuradaki yer tam bana göre. Biz şimdilik burada şöyle eğleniyoruz. Üçüncü katta tekrar kamerayı açarım. Bu kadar yeter. Şimdi şunu kapatalım. Şuraya bakacağız. Burada şöyle sarkılma yerleri var. Aa, baloncuk oyuncağı. De şurada sol taraf var. Kumdan kale falan var. Bozup tekrar yapalım.
Hmm. Yanlış yaptık. Neyse kalsın. Şimdi biz üçüncü kata geçelim. Üçüncü kata gelmiş bulunmaktayız. Su tabancası falan var. Şimdi asıl bizim için olan yere geldik. Şu kaydırağa, bu kaydırağa çıkma yeri. Burada bir de şöyle bebek havuzu var. Bebek havuzu, çocuk havuzu falan. Asıl bize lazım olan şurası. Biz buradan kayalım. Bir dakika lan, kayalım. Çok güzeldi. Burada biraz seviniyoruz. Gerçekten de çok güzeldi yani. Tekrar çıkıp tekrar tekrar kaymayı tercih ediyoruz. Bu sefer biraz hızlı çıkmayı tercih ettik. Şöyle. Şimdi biraz burada kaldığımız yeterli. Çok kaydık burada. Çok kaydık. Orada. Aa, burada sallanıyor. Biz biraz da şurada duralım.
Şu an kim oturacak, kim kalkacak, kalkacak diye bir şey yapacağız. Max sallanacakmış. Ona karar verdik. Şu an burada oturacağız şöyle. Bu kadar yeter. Şimdi gidiyoruz. Hepinize görüşürüz. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşürüz.